Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan yine bir kombi bakıma geldik. Şöyle ilk önce size bir manzaramızı gösterelim. Gaziantep Şahintepe'sindeyiz. Böyle çevre yolumuzdan gidiyor. Evimizin yeri gayet güzel. Evet, gelme sebebimiz Ariston. Ariston kombimiz 105 hatası veriyor. Plaka enjektörü söktük. Şöyle. Gördüğünüz üzere kalorifer bölmesi tıkanmış. Aynı zamanda kireç bölmesi de tıkanmış. Parçacıklar görüyorsunuz. Bunlar temizleyip takılacak, inşallah düzelteceğiz. Akkuş Kombi 0508 652 49 80 Şahinbey Gaziantep. Lütfen Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Gördüğünüz üzere Ariston 105 arıza kodunun sebeplerinden bir tanesi. Evet, sadece gördüğünüz üzere enjektörün kalorifer bölümünden çıkan su. Bildiğiniz resmen çamur. Şu anda temiz su tarafını temizliyoruz. Evet. Kombimizi bağladık. Suyumuzu açtık şu anda. Görüyorsanız 105 hatası veriyordu. Şu anda stabil durumda çalışıyor. Sıcak suyumuz açık. Evet, şu anda suyumuz kaynamış. Evet, suyumuz. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. 0508 652 49 Şahinbey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.